Dinliyoruz seni.
Gülhane Parkı'nın Sarayburnu tarafında üzerine çay bahçesinde bulunduğu bir istinat duvarı çöktü ve çay bahçesinde bulunan, o sırada çay bahçesinde bulunan iki kişinin de bu göçün altında kaldığı çay bahçesinde bulunan kişiler tarafından bildirildi. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi ve arama kurtarma ekipleri de geldi ve büyükçe bir göçük alanı var burada ve itfaiye ekipleriyle arama kurtarma ekipleri o kaybolduğu söylenen iki kişiye ulaşmak için çalışmalarını sürdürüyor. Burası Gülhane Parkı'nın hemen Sarayburnu tarafında Çamlıca Tepeleri manzarası bulunan çay bahçelerinin bulunduğu bir duvar ve şu an için arama çalışmaları burada devam ediyor. Çok sayıda olay yerine itfaiye ekibi, ambulans ekipleri de geldi ve polis ekipleri geniş bir alanda güvenlik şeridiyle geniş bir alanı çevirdi. Şu an çalışmalar burada devam ediyor. Henüz enkaz altında kalanlarla ilgili bir gelişme yok. Arama çalışmaları itfaiye ekipleri ve arama kurtarma ekipleri tarafından da sürdürülüyor. Şu an itfaiye ekiplerinin koşturmacı halindeki çalışmalarını biz de görüyoruz. Olayın hemen ardından biz buraya ulaştık ve çay bahçesinde çalışan garsonlarla da görüştük. Burada çay bahçesi görevlileriyle de görüştük. Onlar bize göçükle birlikte o göçüğün hemen orada oturan, çay bahçesinde oturan kişilerin göçüğün altına kaldığını söylediler. Şu an için çalışmalar burada devam ediyor ve çevrede bulunan çalışanlar da endişeli bir bekleyiş içerisinde diyebiliriz.
Nihat, biraz daha istersen bilgi aktaralım izleyicilerimize. Sarayburnu tarafına bakıyor dedin. Orada birkaç tane mi çay bahçesi var ve sadece iki kişinin kaldığı net mi yoksa daha fazla kişi olabilir mi? Burada görgü tanıkları ne diyor? Konuşabildin mi?
Evet, ani bir olay olmuş, ani bir göçük meydana gelmiş. İlk görgü tanıklarına göre en az iki kişi var diyorlar ama sayı ilerleyen saatte de artabilir de. Burası tam Gülhane Parkı'nın Sarayburnu tarafında, hemen tren istasyonu, tren raylarının hemen üzeri. Tren raylarıyla Gülhane Parkı'nın arasındaki geniş uzun bir duvar var. Bu çöken yer orası diyebiliriz. Göçük alanı bayağı geniş bir yer tutuyor. Bayağı geniş bir alanı kaplamış, bayağı büyük bir göçük var diyebiliriz. Görgü tanıklarının söylediğine göre şu an iki kişi üzerinde duruluyor ama o anlık bir uçma anı olduğu için belki daha fazla kişinin olabileceği buradaki itfaiye ekipleri tarafından değerlendiriliyor. Dediğimiz gibi olay yerinde çok sayıda arama kurtarma ekibini de görüyoruz. İtfaiye ekipleri de var. Şu an göçükle ilgili göçüğün kenarlarında çalışmalara başladılar diyebiliriz. Burasında tabii çok sayıda çay bahçesi var. Burası Gülhane Parkı'nın Sarayburnu tarafı, Çamlıca manzarası olan, Boğaz manzarası olan çok sayıda burada çay bahçesi var ama çay bahçelerinin birinde bu göçük meydana gelmiş. Şu an ne sayı söyleyemeyiz. Burada çalışmalar devam ediyor.
Peki şu anda da görüntüleri görüyoruz. Bir kayma gibi görünüyor ama o duvarın neden çöktüğü konusunda ya da nasıl çöktüğü konusunda görenler ne diyor? Bununla ilgili bilgi var mı sende?
Doğrudur, kayma olmuş. Bu muhtemelen bu istinat duvarının zaman içerisinde yağışlı günler sonrasında bir toprak kayması olmuş diyebiliriz. Görüldüğü gibi evet, biz de buradan gözlemliyoruz ve duvar toprak kayması şeklinde tren raylarına doğru göçmüş durumda.
İstanbul Valisi Vasip Şahin'in de olay yerine gelip bilgi aldığı belirtiliyor. Var mı bir açıklama bununla ilgili?
Biz yolun karşı tarafına geçtik. Şu an için çalışma daha net izleyelim diye. Burada askeri bir garnizon da var.
Evet.
Resmi ekipler o askeri garnizonun içerisinde girdiler ve itfaiye ekipleri de oradan giriş yaptılar. Bu garnizon içerisindeki bölüme biz henüz geçemedik. Biz çalışmaları yolun karşı tarafından takip ediyoruz. Vali Bey'in bir açıklaması için şu an herhangi bir şey gelişme olmadı bizde.
Peki tekrar sen bilgilerini güncellerken biz toparlama yapalım. Nihat Uludağ'dan aldık bilgileri. Gülhane'de bir duvar çöktü. Şu anda 2003 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi restore etmişti binayı. Onun bölgesinde Gülhane Parkı'nın sahil kısmında bulunan çay bahçesinin duvarı çöktüğü görülüyor, bildiriliyor. Hemen alt tarafta Ordu Evi'nin bulunduğu bölüme doğru çökmüş duvar ve bu çöken duvarın altında vatandaşların kaldığı bilgisi var. Olay yerinde şu anda çok sayıda itfaiye ekibi var, sağlık ekipleri var, AFAD ekipleri yine sevk edildi. Çünkü enkaz altında kalan kişilerin olduğu bildiriliyor. Sorel Dağıstanlı Habertürk muhabiri şu anda olay yerinde. Biraz da ona kulak verelim. Sorel, sendeki bilgiler neler?
Evet, Buse, Gülhane'deki çay bahçesinde, göçük meydana gelen çay bahçesinde çalışmalar devam ediyor. Hemen arkamda görüyorsunuz emniyet önlem alındı, emniyet şeridi çekildi ve çay bahçesini görüyorsunuz. Denize sıfır bir çay bahçesi. İşte bu çay bahçesinde bir göçük meydana geldi ve göçükle birlikte çay bahçesinde o sırada denize yakın kısımda oturan kişiler de aşağıya yuvarlandı taşlarla birlikte ve toprak altında kaldılar. Bir görgü tanığı, o sırada orada bulunan bir görgü tanığıyla az önce konuştuk. Denizi izliyorduk dedi. Önümde iki bayan, onların ilerisinde de dört kişi oturuyordu dedi. Birden asırlık bir çınar vardı. Onun hareket ettiğini ve ses çıkardı, gürültü çıkardığını gördük ve bir anda önce ağaç aşağıya indi ve daha sonra da sandalyeler, masalar, insanlar aşağıya yuvarlandı dedi. Öndeki iki kadını ve ben son anda çekildik ama diğer dört kişinin taşlar ve topraklarla birlikte aşağıya yuvarlandığını gördüm dedi. Daha sonra aşağıya baktığındaki manzarayı sorduk. Üç kişinin sersemlemiş bir şekilde yürüdüğünü, bir kişinin de belinden aşağısının toprak altında kaldığını ifade etti. Daha sonra onu çıkardıklarını, ancak aşağıda da o sırada insanlar olduğunu ifade etti. Aldığımız Bilgilere göre iki kişiyi çıkarma çalışmaları devam ediyor ancak bir kişinin hayatını kaybettiği yönünde bir bilgi şu anda elimize ulaştı. Zira büyük bir beton kalıbın altında kaldığı ifade ediliyor. Bir kişinin hayatını kaybettiği yönünde bir bilgi var ama çalışmalar devam ediyor. Dediğimiz gibi sabah saat, yani 1-2 saat önce meydana geldi olay. Çökmenin nedeni hakkında henüz bir bilgi yok ancak o sırada denizi izleyen ve kafede oturan, bu görmüş olduğunuz kafede oturan kişiler topraklarla birlikte, taş, toprak ve masalarla birlikte aşağıya yuvarlandılar. Çalışmalar şu sıralarda devam ediyor. Enkaz altında kalanları çıkarma çalışmaları ve başka kimse olup olmadığı yönünde arama çalışmaları devam ediyor. Kimse alana alınmıyor. Bu görmüş olduğunuz alanın ötesine basın mensupları da geçirilmiyor. Dediğimiz gibi bir kişinin hayatını kaybettiği yönünde bir bilgi var. Diğer kişiler hemen toprak altından çıkarıldı ama yine bir başka kişinin de toprak altında olma ihtimaline yönelik çalışmalar sürüyor şu anda.
Peki Sorel Dağıstanlı'dan da bilgileri aldık. Devam edeceğiz tekrar oradan bilgileri almaya netleştikçe toparlama yapalım. Şu anda Gülhane Parkı'nın sahil kısmında bulunan çay bahçesinin duvarı çöktü. Şu anda görgü tanıkları da anlatıyorlar olayları. Onları da birazdan ekranlarınıza getiririz. Şimdi olayda ilk belirlemelere göre az önce Sorel Dağıstanlı söyledi. Bir kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Yaralananlar var. Enkaz altında iki kişinin kaldığı bildiriliyor. Onları da kurtarma çalışmaları şu anda devam ediyor. Gülhane Parkı'nın sahil kısmında bulunuyor bu çay bahçesi. Onun duvarı çöktü. Alt tarafta Ordu Evi'nin bulunduğu bölüme doğru çöken duvarın altında vatandaşların kaldığı, enkazın altında kaldıkları belirtiliyor. Şu anda olay yerinde çok sayıda itfaiye ekibi var. Sağlık ekipleri yine orada, AFAD ekipleri sevk edildi. Göçük altında kalan bir kişinin beton altında kaldığını belirtti Sorel Dağıstanlı. Hayatını kaybettiği bildiriliyor. İtfaiye ve AFAD ekiplerince göçükten çıkartılan yaralılar hastaneye sevk edildiği bilgisini geçti İhlas Haber Ajansı. Kaç yaralı var tam olarak net değil. Şu anda ama bildiğimiz bir şey, ilk bilgilere göre iki kişi şu anda enkaz altında. Onları da ekipler, itfaiye ekipleri enkaz altından çıkarmaya çalışıyorlar. Söylediğimiz gibi Gülhane Parkı'nda sahil kısmında bulunuyor bu çay bahçesi. Görgü tanıklarının ifadesinde ve orada bulunan 100 yıllık bir çınar ağacının aşağıya doğru, önce büyük bir sesle aşağıya doğru düştüğü ve ardından da çay bahçesinin üzerine doğru duvarın yıkıldığı yönünde. Şu anda olayda ilk belirlemelere göre bir kişinin hayatını kaybettiği bildiriliyor ama söylediğimiz gibi sayılar şu anda net değil. Enkaz altında insanlar var. İki kişinin olduğu bildirildi ama bu sayı da şu anda resmi bir açıklama yapılmadığı için net olmadığını söyleyelim. Gülhane'de çay bahçelerinin olduğu bir alan burası ve söylediğimiz gibi enkaz altında kalanlar var. Şu anda itfaiye ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Enkaz altında kalanları kurtarmak için devam ediyorlar çalışmalarına. İlk olay meydana geldikten sonra hemen bölgeye ambulanslar sevk edildi. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Evet, Sorel Dağıstanlı'ya bir kez daha kulak verelim. Sorel, seni dinleyelim.
Söyle abi, kaçar mısın bir taraftan? Yok şey.
Buse saat 12 sıralarında buradaki kafede bir çökme meydana geldi. Kafenin duvarı toprakla birlikte aşağıya kaydı. Hemen görüyorsunuz, kameraman arkadaşım Hasan sizlere şu anda kafeyi gösteriyor. İşte bu kafede gerçekleşti olay saat 12 sıralarında. Deniz manzaralı olduğu için daha çok kenarda, hemen denize yakın kısımda vatandaşlar oturuyordu, çay içiyordu, denizi izliyordu. Bir görgü tanığının bize verdiği bilgiye göre hemen önünde iki kadın, onların diğer tarafında da dört genç oturuyordu dedi. İçlerinden bazıları turiste benziyordu dedi. Bu kendi ifadesiydi. Daha sonra büyük bir gürültüyle yanlarındaki asırlık çınar ağacının hareket ettiğini fark ettiğini ifade etti ve hemen ardından da ağaçla birlikte toprakların, masaların, her şeyin aşağıya kaydığını, iki kadınla kendisinin son anda kurtulduğunu ifade etti ama diğer dört kişinin toprak ve enkazla birlikte, masalarla birlikte aşağıya düştüğünü gördüğünü ifade etti. Diğer dört kişiden üçünün sersemlemiş bir halde aşağıya düştükten sonra yürümeye çalıştığını gördüğünü, bir kişinin de beline kadar toprak altında kaldığını ve zorla dışarı çıkarıldığını ifade etti. Ancak verdiği bir başka bilgi, o sırada çökmenin olduğu sırada aşağıda da insanların olduğu yönünde. İşte o insanlardan da yukarıdan gelen toprak ve masaların altında kalanlar ve tabii ki kafenin duvarının altında kalanlar oldu. Aldığımız ilk bilgilere göre bir kişi o duvarlardan birinin büyük bir parçasının altında kaldı ve hayatını kaybetti. Ancak